Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Artık elveda demenin zamanı geldi arkadaşlar. Yaklaşık 14 aylık bir süreç boyunca ilerletmiş olduğumuz köy binası 15'e elveda diyoruz. Evet, kendim için değil, yanlış anlamayınız arkadaşlar. Köy binası 15 iyisiyle kötüsüyle aramızdan artık ayrılıyor. Tabi ayrılmıyor. Hepimiz kullanmaya devam edeceğiz ama ben 3 tane köy binası 15 hesabımı artık köy binası 16'ya atacağım. Bildiğiniz üzere köy binası 16 ile ilgili güncelleme videoları peş peşe gelmişti. Artık tahminimce bu hafta içi geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve köy binası 15 için bir elveda partisi yapalım istedim. Köy binası 15 hakkında düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazınız. Sizlerden beklentim budur. Köy binası 15 geldiğinde ilk etapta bildiğiniz üzere bu büyük kuleleri ve monolit baya bir problem yaşattı. Özellikle dünya şampiyonasında bile insanlar çok kolay 3 yıldız atamadılar. Köy binası 16 ile birlikte artık oyun stratejisinin tamamen değişeceği bir oyun karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi yeni bir asker geliyor. Kahraman özellikleri ekleniyor. Yeni savunmalar var. Mega Okçu Kulesi ve Mega Top adı altında. Bakalım bunların etkisini yaşayarak göreceğiz. Bomba gibi güncelleme videolarından sonra artık yükseltme videolarına geçeceğiz arkadaşlar. Köyümüzü köy binası 16'da geliştireceğiz. Bir süre galiba bunun videosu gelecektir. Bir yandan tabii ki Efsane Ligi'nden düşeceğim mi diye soracak olursanız Efsane Ligi'nden kesinlikle düşmeyeceğim arkadaşlar. 3 hesap içinde gayet yeterli bir ganimete ulaşıyorum Efsane Ligi'nde. Ana hesapta bildiğiniz üzere VatanGame üzerinden almış olduğum bir altın bilet vardı. Ve bu altın bilet doğrultusunda güzel bir şekilde ilerleme kat ediyorum. Ve köy binası 16 geldiğinde de buradan toplayacağımız kitaplarla, inşaat hızlandırmalarıyla köy binası 16'yı çok daha hızlı bir şekilde ilerleteceğimizi düşünüyorum. Bu doğrultuda bugün bu videomuzda bazı açıklamalardan sonra son bir köy binası 15 Efsane Lig saldırısı atayım istedim. Onun dışında bildiğiniz üzere Hammer Jam'de sona erdi. Hammer Jam'den güzel duvar bastınız mı? Gelişiminiz nedir? Bunun hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Köy binası 16'yı beğenip beğenmediğinizle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Sizlerden bolca like bekliyorum ve kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Bu dükkandaki satın almalardan yapsak mı? Bunu da lütfen belirtiniz. Yeni gelecek paketler olacaktır. Tabii ki bu kostüm veya arka plan değil, yeni gelecek paketlerden alımlar yapalım mı? Bunlarla ilgili görüşlerinizi de yazın. Yükseltmelerde çünkü bayağı bir işimize yarayacaktır. Köy binası 16 geldiğinde de zaten bazı askerlerin seviye atladığını söylemiştik. Kara ordusunda çok fazla bir seviye yoktu. Özellikle hava askerlerine çok fazla seviye gelmişti. Bu doğrultuda tekrardan hava saldırısına geçebilirim. Köy binası 15'in son aşamalarında Titan kombinasyonu kullanıyordum. Hatta bugün Titan saldırısı gerçekleştireceğim sizlerle birlikte. Kalemizdeki askerimiz yokmuş. Onu bir tamamlayalım. Elimizdeki Titan kombinasyonuyla son bir efsane lig mücadelesi atalım bu hesabımızda. Onu da belirtmek isterim. Bir tane savaşım kalmıştı. Hızlı bir şekilde saldırımıza geçiyoruz. Bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar düzenimiz bu şekilde geldi.
Şöyle bir baktıktan sonra bir ılık plan yapıyorum. Kartal topuna bir kraliçe yürütebiliriz. Onun dışında belediye binasının orada bir görünmezlik kulesi var. O yüzden tomruk almak mantıklı olabilir. Biraz daha belediyeye yakın bir etaptan saldırı gerçekleştirelim. Üst tarafa alıp sağ tarafa mı kaydırsak? Yok, gerek yok ya. Şuradan bedava bir kartal topunu alalım ama burada kırmızı bomba falan filan vardır. Demedi demeyin. Dikkatli olmamız gerekiyor. 5 tane şifacı attım yanlışlıkla. 4 tane atacaktım. Bir tane fazla attım. Şimdi geri çağırmada bir tanesini alamayacağız. Ama bakalım tek boynuzlu at ölürse arkadaşlar bu doğrultuda 5. şifacıyı da geri çağırabiliriz. Bir barbar kral karşımıza çıkacaktır. Şöyle ılık ılık sinsi goblin desteği de sağlıyorum. Barbar kralı da indirmek istiyorum açıkçası. Oradan bir barbar kral alıp bir de çoklu cehennem zorlayabiliriz. Evet, bir öfkemizi patlattık. Şöyle bir kellemizi attık. Arka tarafa şimdilik bir dondurmaya gerek yok. Çoklu cehennem kulesini de aldıktan sonra hemen bir geri çağırma patlatırız. Bu arada kasırgayı da çıkarttık. Süre anlamında da dikkat etmeye çalışıyorum. Kraliçemizi çoklu cehennemin oraya soktuk. Evet, çoklu cehennemi alıp biz kaçalım abicim. Tek boynuzlu atın ölmesini isteyen ben yani gerçekten. Şu tek boynuzlu at ölse de diğer şifacıları da alabilsem diye düşünürken artık süreden yemeyelim. Şöyle çekelim. Şu etaba gönderip bir tane de bebek ejder salıyorum. Bir tane şifacı yolda kaldı. O da artık ölümle burun buruna. Ufak bir hatamızdan kaynaklı böyle bir sıkıntı oldu. Şunu da tomruğa çevirelim. Görünmezliği çünkü güzel bir şekilde iptal edecektir. Şöyle tomruğu da bıraktım. Önden bir buz golem. Titanlarımız gelsin. Evet, bir süper duvar kırıcı atıyorum. Kraliçe orduyu salma. Gözünü seveyim orduyu salmaya. Şöyle bir öfke atıp hemen monolit kısmında dondurduktan sonra bir süper duvar kırıcı daha attım. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Birazdan bir koruyucu özelliği basacağım. Az daha ilerle. Şöyle bir koruyucuyu patlattık. Hemen merkeze bir öfke atıyorum. Belediye binasının orada da bir öfke kullanmak istedim arkadaşlar. Şöyle bir zıplatma atalım. Barbar Kral bayağı bir önden gitti gördüğünüz üzere. Ama ve lakin kraliçe arka tarafta kaldı. Titanlarla birlikte o aşamadayız. Belediyeyi indirdik çok şükür. Kraliyeti de şuradan salarsak bence güzel bir iş yaparız. Hemen arkadan büyücülerimden gönderim sağlıyorum. Merkezde bir çoklu cehennem kaldı. 57 saniyelik bir süremiz var. Kraliyetin hayatta kalması bizim için önemli dostlar. Kraliçe çoklu cehennem kulesinin orada ilerleyiş yapıyor. Titanlar üst etapta, onlar artık ölüme terk edilmiş. Hemen bir sinsi atıyorum. Kara X yayına doğru ulaşım sağladık. Şu çift topa doğru geldiğimizde hızlı bir şekilde özellik kullanacağım. Kraliçe saçma sapan bir duvar aşamasında. Bu birazcık problem yarattı. Şöyle bir destek veriyorum. Oradan çift topu da alayım diye. Kraliçe şimdi geldi. Evet, monolit kısmındayız. Şöyle hemen bir İskelet büyüsü attım arkadaşlar. Monolit'in dikkatini dağıtmak için Monolit'i orada indiriyoruz. Kraliçe geliyor ama gördüğünüz gibi süre konusunda sıkıntılıyız. Süreden patlayacağız. Kraliçe arka tarafa alıyor. Kraliyet tek başına mücadele etmeye çalışırken elimizde bir kelle avcısı kalıyor. Yani köy binası 15'in son saldırısından bir 3 yıldız almak isterdim. Şu kelleyi de atamadım lan, elimde kaldı. Ama ve lakin süreden patladığımızı görüyorsunuz. Gayet başarılı bir saldırı gerçekleştirdik ama olmadı. Artık köy binası 16'da bol bol üçlükler diyelim arkadaşlar. Köy binası 15'te Efsane Lig'deyseniz, köy binası 16'da Efsane Ligi'nden düşmek istiyorsanız bence düşmeyin. Efsane Lig'deki ganimetin yeterli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda klan savaşlarına da katıldığınız için arkadaşlar klan savaşından da ganimet geliyor. Zaten artık klan savaşına birazcık katılımın zorunlu olduğunu belirtmek isterim. Neden diye soracak olursanız bu kahraman ekipmanlarının artık klan savaşlarından vesaireden kazanılan cevherlerle yükseltileceği için klan savaşları önemlidir. Ben de bu cevherleri hızlı bir şekilde toparlayarak kahraman ekipmanlarımı fulllemek istiyorum. Kahraman ekipmanlarını fullledikten sonra köy binası 16'da özellikle çok başarılı saldırılar yapılacağına inanıyorum. Artık taktik dolu planlı saldırılar olacaktır. Ve köy binası 16'nın köy binası 15'e nazaran daha kolay olacağını düşünüyorum. Özellikle yeni gelen orman binicisi aktif olarak kullanılacak ve belli bir süre sonra bence askerlere birazcık nerf gelecek arkadaşlar ya da savunmalara buff gelecektir. Benim düşüncem bu şekilde. Çünkü yapılan böyle videolardaki saldırılara baktığımızda köy binası 16'dan çatır çatır full atıldığını gördüm arkadaşlar. Yani bu doğrultuda köy binası 16 daha kolay. Özellikle dünya şampiyonasında falan filan daha etkili olacaktır. Daha keyifli olacaktır. Artık belli standart kombinasyonların dışına çıkıp kahramanlardan mükemmel bir verim alınabilecek pozisyona geldi. Çünkü bu kahraman ekipmanları oyunun bütün planlarını alt üst etmiş durumda. Ve artık taktik dolu saldırılarla birlikte basit saldırılar biraz daha geri planda kalacak bence. Yani özellikle böyle spam kombinasyonları bence çok etkili olmayacak ya da zevk vermeyecek insana. Benim düşüncem o şekilde. Hem köy binası 8, 9, 10, 11, buralarda da 12, 13, bu arada onları da es geçmeyelim, 14, 15, hani hep 16, 16 demeyelim. Buralarda da kahraman ekipmanları olduğu için arkadaşlar oradaki saldırı planları da değişecektir. Yani bir ejder yarasa pat diye patlatılır mı? Patlatılır abi. Ama onun dışına çıkılıp muhteşem üçlükler atılacak. Bence oyun daha keyifli olacak diye düşünüyorum. Sizlerin görüşlerini de yorumlarda bekliyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.